Yaz aylarında arabada bulundurmamanız gereken malzemeler. Sıcaklık, basınç ve yangın riski nedeniyle bazı eşyalar tehlikeli olabilir. İşte yazın arabada bırakmamanız gereken malzemeler. birinci. Elektronik cihazlar, telefon, tablet, powerbank, aşırı sıcakta batarya şişmesi, patlama ya da arıza riski taşır. İkinci. Gazlı, karbonatlı içecekler şişe içindeki gaz basıncı artarak patlama riski oluşturabilir. Üçüncü. Deodorant ve sprey şişeleri basınçlı kutular yüksek sıcaklıkta patlayabilir. Dördüncü. Çakmak aracın içinde patlama riski taşıyan küçük ama tehlikeli bir eşya. Beşinci. İlaçlar etkilerini kaybedebilir veya bozulabilirler, bu da sağlığı riske atar. Altıncı. Plastik şişe uzun süre güneşte kalan plastik şişelerdeki kimyasallar suya geçebilir, ayrıca güneş etkisiyle yangına neden olabilir. Bunu gibi daha fazla faydalı bilgi istiyorsan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.